Tamam abi, çektim.
Çekiyor musun?
Hı hı, çekiyorum.
Ne diyor kızım? Gel bak gel. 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 Dur bakayım bırakacak mı? Alay. Gel kızım. Gel. Buradan kaldıralım çünkü zincir farkı var ya. Gel bak. Benim kızıma beni. Dur lan namussuza bak. Neyi acıttı ya, zincir yırtıyor.
Yani ta göğsüne geliyor abi.
Burası geldi değil mi?
Evet. Kaldır abi de.
Gel kalk, gel bak. Otur! Kalk be. Kılıç çıkıyor amına koyayım. Kılıç çıkmasa abi.
Evet abi. Aynen. Senin göğüslerin kadar var abi işte ya. Göğsüne kadar gelmiş yani.
<laughs>